Merhaba arkadaşlar. Bugün cevaplamaya çalışacağım soru anal bölgedeki siğiller. Bize hastalar çok sıklıkla soruyor. Özellikle anal bölgesinde siğil olan hastalar bunun sebebi ne diye. Literatüre baktığımızda anal bölgedeki HPV'lerin genellikle homoseksüel ilişkiyle ilgisi olacağını söylüyor. Bunun dışında normal heteroseksüel bir erkekte sürüntü örnekleri alındığında bazen siğile rastlanabilmekte ama heteroseksüel erkekte de normal şekilde çıkabilir şeklinde belirtilen çok fazla sayıda yazı yok. Ancak günlük pratiğimizde biz hastalarımızla çok fazla oranda normal, cinsel hayatı normal, heteroseksüel bir ilişki yaşayan, homoseksüellikten tamamen uzak yaşayan erkeklerde de anal bölgede siğillerin gelişebildiğini görüyoruz. Bunların hemen hemen hepsinde öncelikle siğil genital bölgede, yani suprapubik alan dediğimiz penis etrafı, skrotum etrafı bölgelerde oluyor. Daha sonrasından anal bölgeye geçiş oluyor. Burada olan şüpheli ellerimiz. Ellerle öncelikle genital bölgedeki siğile temas, sonra da taharetlenme sırasında anal bölgeye temas olduğunda geçiş olduğunu şahsen düşünüyorum. Bu bir ya bugüne kadar yaptığım hastalar içinde, ameliyat ettiklerimiz içindeki anal bölgede olup da eşcinsel yaşamı olmadığı konusunda çok emin olduğumuz hastalardan öğrendiğimiz bir tecrübe açıkçası. Literatürde bu konuda çok fazla yer yok. Sebebi nedir diye düşündüğüm zaman da literatürün belki ülkemizde yaygın olan taharetlenme alışkanlığının orada farklı olması sebebiyle bulaşmıyor olabilir diye düşünüyorum. Ama ülkemizde gerçekten normal heteroseksüel bir erkekte bir genital bölge siğili çıktığında anal bölgede de olma ihtimalinin ciddi bir şekilde olduğunu söyleyebilirim. Buradan çıkarılacak ders şu: eğer bir insanda siğil varsa kontrol ederken ve doktor kontrolüne gittiğinde mutlaka anal bölgenin de kontrol edilmesi lazım. Çoğu zaman atlanıyor, akla bile gelmiyor ama hasta hem kendisi taharetlenirken bakmalı hem de doktor kontrole gittiği zaman anal bölgede bir siğil olup olmadığının kontrol edilmesini tavsiye ediyoruz. Herkese geçmiş olsun.